Toprağa bir avuç tohum serper gibi gökyüzüne bir kucak dolusu yıldız serpiştirdik. Hepsinin bahtı açık olsun.
Bugün burada Özel Çelik Başarı Koleji'nin tarihi anına hep beraber tanıklık ediyoruz. 8. sınıf öğrencilerimizin ve 12. sınıf öğrencilerini, yani Çelik Başarı ailesinin ilk lise mezunlarını gururla uğurlayacağız. Sevgili 8. sınıf öğrencilerimiz, sizler bu okulun umut dolu genç fidanlarısınız. Ortaokulun sizlere kattığı bilgi, dostluk ve değerlerle artık liseye doğru emin adımlarla yürüyorsunuz. Biliyoruz ki her birinizin içinde taşıdığı potansiyel gelecekte nice başarıların habercisi olacak. Sizlere düşen görev bu temel üzerine kararlılık, azim ve disiplinle yepyeni bir gelecek inşa etmektir. Ve sevgili 12. sınıf öğrencilerimiz, sizler bizim için sadece birer mezun değil, aynı zamanda birer ilksiniz. Bu lisenin ilk adımlarını birlikte attık. İlk heyecanları birlikte yaşadık. Sıralar, koridorlar, sınıflar sizin sesinizle doldu. İlk defa bir okul ilk mezunlarını uğurlarken hem gurur hem de tarifsiz bir gurur hisseder. Çünkü sizler bu okulun tarihine imza attınız. Sizden sonra gelecek her öğrenci sizin açtığınız bu yolda yürüyecek. Bugün bir dönemin sonuna geldiğinizi sanıyorsunuz. Ama aslında bugün hayallerinizin gerçeğe dönüştüğü yolculuğun ilk günü. 8. sınıf ve 12. sınıflar. Her birinizin hayatına kendi renginizi, kendi izinizi katacağınız bir gelecek sizi bekliyor. Yalnızca başarıyı değil, ahlakı, insanlığı ve emeği önemseyen bireyler olarak yetiştiniz. Ve buna tanık olmak biz öğretmenler için en büyük ödüldür. Değerli velilerimiz, sizler bu çocukları sevgiyle büyütüp destek oldunuz. Onlara yön verdiniz. Bugün bu güzel tabloyu birlikte izleyebiliyorsak burada sizin emeğiniz sonsuzdur. Hepinize okulum adına gönülden teşekkür ediyorum. Kıymetli öğretmenlerimiz, sizler sadece bilgi vermekle kalmadınız. Aynı zamanda bu çocukların kalplerine dokundunuz. Onlara umut, güven ve ilham verdiniz. Sizlerin emeği kelimelerle tarif edilemeyecek kadar değerlidir. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Sevgili öğrenciler, yolunuz açık, şansınız bol, yüreğiniz daima umutla dolu olsun. Unutmayın ki sizler her zaman bu ailenin bir parçasısınız.